Böyle tatlı. Tatlı doyarım böyle de. Buraya doyarım şimdi. Tamam. Şimdi buraya bu. Ben buraya tatlı taptım. Buraya. Bunu da tapacağız önce. Bitti. Şimdi anne, bundan var mı? Var mı? Adamda mı? Ana adamda diyor.
Yeşil renk mi?
Evet.
O kırmızı.
Kırmızı. Ben kırmızıyı da tutuyorum.
O da seni çok seviyor.
Ben ana olmuyor bu. Yok mu? Ana bu duruyor. Ana bu altın bunu bu ana bu de, bu mavi.
Aferin.
Mavi.
Evet.
Bu ne?
Mavi.
Tamam, ben maviyi de seviyorum.
O da seni çok seviyor.
Ben de seni seviyorum.
Ben daha çok seviyorum.
Ama bunu da çok seviyorum.
Canım oğlum.
Ama buna sen altına oraya koy. Anne buraya orayı ben oraya ben deyim, buraya da ben oraya. Tatlı doy. Tamam, şimdi tatlı. Şimdi tatlı tat.